Anlıyorum seni abi, evet. Sana da bir şey diyemiyorum.
İnin ya. Kaç saattir inmiyorsunuz?
Alıyorum malzemeleri.
İndim abi.
Bir dakika.
Açık bırakın ya şeyleri.
Aynen.
Aldım.
Aferin.
Klavyem hiç rahat ettirmiyor.
Bir tane gelene kadar bizi raidleyeceğiz herhalde burayı.
O fenalık bir yere geçtim
Ben indiriyorum helikopteri ya.
Valla ben şu an <laughs> Raid'den daha çok eğleniyorum.
ben.
Abi indireyim de ben, değil mi?
Ya amacımız raid.
Vallahi abi herkes nasıl e, e, oyundan yani alıyorsa zevk.
Öyle yok. Takım.
Ses yapmayalım şimdi burada etrafta.
Olur abi.
Ben çok
Lütfen.
Peki bunu abi elektrikli testereyle mi bunu söylüyorsun?
bombastik bir yerdeyim.
Yoksa şu anlık için mi diyorsun?
Şu anlık için ya.
He tamam.
Ben içeride raid şey elektrik testere kullanma taraftarıyım ya. Tam böyle bir içeri girelim de birazcık. O dünkü gibi.
Allah Allah. Amına koyayım burası kimin arsası abi, etrafta çit koymuş her yere ya.
Oo, içeride toplu lan araba.
Bu ne arabalara bak.
Bu ne oğlum? E biz nereden raidleyeceğiz? E ananın nikahı. Söksenize şunları. Bu ne?
Bayağı metal var bu arada.
Fark ettim.
Şahin git eve. Tüm C dörtleri al gel.
Oo, iki tane Mercedes G-Class.
Oo.
Şaka yapıyorsun.
<laughs>
Yok be oğlum ya.
Ah ulan olsa var ya direkt çöllerdim. Hepsini eve buradan taşırdım amına.
Kapı nerede amına?
Burada Cinder Door.
Cinderbolt.
Cinder Door. Aga buna da iki C dört atıyorum.
At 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 at. At baba at, uğraşmayalım at.
Babam ya.
Nasıl basıyor, nasıl gidiyor oğlum, bu araba kadar güzel bir şey yok.
Kalanları bile chainsaw.
Arda nerede bizim?
Yatıyorum abi.
Yat kardeşim yat.
Ha, iyi aferin.
Yat kardeşim.
Yani dışarıda işte T tarafına
Bak şu yukarıda
Uykun geldi mi kardeşim?
girer
pencereler var ha. Oğlum bu arada çok güzel yapmışlar base'i. Bak şu pencereye dikkat edin.
Buraya çıkamaz mıyız ya?
Oğlum bu ne?
Yok.
Adamların garajlara bak.
Bakın şuraya bir uzansana ya. Bir deneyeyim şuraya şey yap.
Burası zor abi ya.
Oğlum Türkiye zor de sonra otur ya izle.
Aynen öyle.
İçerideyim.
Nasıl içeridesin?
Ee,
Ama
Var mı bir şey?
Tepeden atladı ya.
glitch olarak yapma yani. O yasak eğer öyle bir şey.
glitch olarak yapmadım o.
Ne yaptın mesela?
Tepeden atladı ya.
Söyle.
Adam içeride amına koyayım. Kapıya dikkat et ha, patlama.
Alacağım. Bir tane sit var. Aldım.
<laughs>
Full paket.
<chuckles>
Ben sana ne dedim? İmkansız de. Gel ondan sonra otur izle.
Otur izle.
Dur ya, buraya bir şey koyalım Berkay. Ne koyabiliriz? İnşallah orada patlamazsın sen ya. Çıktın ama.
Patlamam oğlum, rahat olun ya.
Bu.
Ne var orada?
Buradan çıkılıyor.
Dikkatli gir abi.
Bunlar ne yapmış oğlum buraya ya?
Aa Cinder gel. Şey normal. Gel.
Ben niye kesildim ya?
Kulak kulakları kapatın abi. Şurayı temizleyeyim ben.
Bu araba açık lan.
O, harbi mi?
He.
Ne var içinde?
Bagajına bak bakayım. Var mı bir şey?
Bu hoş boş.
Ee, şöyle yapalım.
Bagaj boş girelim.
Ee,
Bu açık.
Şeyleri korusun biz efendim abi.
Berkay. Sen en sağa, ben en sola. Ortadan kapı açarsa tararsınız beyler. Biliyorum kapı açılıyor ya.
Bu ne lan?
Varil var.
Boş baba buralar.
Üst kat var. Bir cinder var burada.
Üst katta bir şey yok.
Bak şu kapı var ya, bak şu kapı şeye çıkıyor yüksek ihtimalle Emine abi. O Windows'a çıkıyor bence.
Olabilir evet.
Kanka burada
Atacağım mı? Ne yapacağız? Keseceğiz mi?
Vallahi şu an fuel'imiz var. Ben C dört almadım başka.
Tamam.
Fuel'leri aldım full. Girelim bence. Fu C
Devam ki.
lan üç chainsaw olsaydı çok güzel olurdu ya.
Olsun.
İstiyorsan C dört de mi yapalım? Girelim ya, bir şey olmaz. Yapıştır. Ha, istiyorsan bekle abi, sıkıntı yok, fark etmez.
İyi mi ya buradan?
Değil mi abi?
iki dakika oldu hala bin azalmamış amına koyayım.
Tamam, bin azaldı.
Tamam. iki dakika on yedi. Tamam. iki on yedi diyorum. Hesap.
Abi
Ne worm olmuş.
iki diye hesaplıyorum.
istiyorsan başka yere git.
Kaça patlıyordu bu kapı? yedi bin beş yüz değil mi?
yedi bin beş yüz.
Tamam.
Ben metale başı vurmaya başladığımda iki bin beş yüz falan vardı bende. iki bin sekiz yüz falan.
Eğer ortalama yedi dakikada patlayacak. yedi sekiz dakikada patlıyor. İki kişi olduğunuz için. Testereyle kaba oldu.
Biz bir ara full bir base öyle patlatmıştık. Keserek sadece.
Evet.
Ha ben ben uğraş ben öyle uğraşmam ama.
Hadi açılamın. Aha geldi.
Sigara ağzındaydı ama.
Yani bu kadar mı sadece abi?
O bir C dördü var. Bir şeyi var.
Bir tane C dört.
Kim? Bu lan bu testere.
Bu ne?
Yani bayağı.
M yüz on.
Arkadaşlar.
M yüz on P K.
beş binlik ya.
Büyük, <clears throat> büyük zırhı çektim.
Oo.
Ne buldun hani?
yüz, iki yüz, iki yüz seksen k para.
Bir tane roket.
Çok iyi.
Üç tane roket var burada. Boş ama roketler.
Bunlar bu arada iyi base yapmış ha. Baksana adamlar sadece şey itemlarını almışlar.
N F Scar'ları bunları alalım bu arada, satarız.
Silahları iyi bayağı. Roket şeyleri var beyler. Ee, M yüz on dolu var ya adamlarda.
İki tane K kart.
Dogtag'lere bakacağım adamlara.
Altı tane anahtar. Üç tane gunpowder buldum.
Bizim dogtag'imiz var mı diye.
İyi.
Arabayı açıyorum şu an. Açtım arabayı.
Bizim dogtag'imiz var mı diye bakacağım.
Şşş.
Protective case'lerin içinde bir şeyler var mı? Bu boş.
Yalnız bu adamların base'i çok güzel yapmışlar.
Bu da boş.
Base'i helal olsun adamlar.
Yazık oldu.
Düzenli yapmışlar yani baseyi.
Doktor. Hı, hı, hı.
Büyük zırh aldım. Çekiyorum.
M yüz on falan bayağı var adamlarda.
Dolu.
İki tane R P G var ya. Ruined olan R P G.
O gun, gunbag'ler falan var burada.
Kullanın.
Oha silahlara bak. M yüz onlar, S R'lar, S A elli sekizler.
M B S set falan var burada. R P G'ler, M R P G'ler var.
Protect'lerde biz var mıyız bakıyorum merak
Oo, P K M peçenek. Güzel abi.
Abi Heli'nin anahtarı yok. Şurasını da patlatalım beyler iki dakikada hemen.
Lockpick yok mu ya? Ben seni helikopterle çıkartayım yukarı lockpick'le.
Yok yok ben şunun içinde ne var onu çok merak ettim abi. Onu da a- a- açabilir miyiz ya? Size zahmet.
Tabii. Sıkıntı yok ya.
Bir tane C dört koyak ya oraya.
Vallahi.
Ora- Orayı, orayı boşaltalım mı bence öyle bir açarsın sonra.
Gel Arda.
He,
Ayıp ediyorsun ya.
Sen dur istersen ya kanka.
duruyorum duruyorum.
Yani Allah büyüktür yani.
Ee, şimdi a- araba gerek var mı? Helikopter hepsi sığar bu arada ya. Silahların hepsi.
Sığmaz abi hepsi. İmkanı yok sığmaz.
Tam üstümüzde alıyor.
Bak.
Daha üstümüzde alacağız ya.
Bizim heli helinin alanı kaçtı bu helinin alanı? beş yüz mü bin mi?
Hayır hayır. Daha elimizi alırız, sırtımızı alırız. Hani tek de hallederiz yani hepsini, onu diyorum.
Ha, gerçi iki tane heli olacak lan.
İki el mi olacak?
Evet.
Juggernaut falan var da başka bir şey yok.
Heli de alacağız.
H K'ları M K'ları var.
Baba ben iki tane iki tane abi ben
Siz beni koruyun. Ben tek başıma giriyorum bu kapıya.
Geleyim mi?
Oo, bir sürü lockpick var
gir gir.
Böyle.
lan burada.
Nerede orası?
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç tane lockpick var.
Oha o da varmış lan. Sweni kitlere bak hepsini alıyorum.
Ya kaydım şöyle.
Tüm lockpickleri alıyorum.
Adamların lockpick'iyle adamların helisini çalacağız amına.
Burada belki şey çıkar. Ee, Sera şey çıkar belki yapmışlardır.
Yukarıda var Sera.
Abi ben buraya çantaları fullüyorum bak. Buraya çantaların hepsini koyuyorum, eşyaları.
Senin arabayı da yükleyeceğiz oğlum.
Dolduruyorum.
Senin araba da var. Binlik yer var senin arabada.
Evet evet.
Senin arabayı getireyim mi birden?
Ben benim araba orada zaten.
Helikopterin anahtarı bende yalnız söyleyeyim.
Aa Sera şey var Emre abi arkada masa gördüm.
Hangi elin anahtarı sende?
Ne var?
Masa gördüm arkada.
Helikopter.
Okey.
Bu elin anahtarı mı ise? Yok abi zaten o s- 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 sende kalsın o.
Oğlum anahtarları ne yapacaklar? Bu yukarıda helikopter var ya, onun anahtarı diyorum. Aldım işte diyorum.
He. A- aldın mı? Tamam.
Üç tane anahtar var.
O k- kalsın sende. Onu şimdi alacağız heliyi.
Arabayı da açtım.
Adam falan varsa arkamı hiçbir şekilde görmüyorum, haberiniz olsun.
Ben oraya bakıyorum ya işi olarak. Bakmaya çalışıyorum.
Aha.
Ne var abi içeride?
Workbench'leri burada. Oo çivilere bak. Bu ne?
Bakayım bakayım dur amına koyayım.
Kaç kutu çivi var?
Bakayım bakayım dur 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 anası.
Onunu satayım. Çok iyi yemek.
Oha lan.
Bir sürü yemek falan var.
Bekle. Bir şey almayın lan, aşırı merak ettim.
Al, almadık almadık.
Bu ne oğlum?
Çok çivi var adamlarda.
Almadık almadık.
Aynen bak orası şeye çıkıyor.
İnanılmaz derece korkulukları var.
Yemeklere bak Allah'ım, adamlar uğraşmış. Tiplere bak.
Oha bu ne lan?
Bir şey söylüyorum. E, bu scrap metalleri alalım. F- Roket yaparız. Ya da
O adamların etinin hepsi ayı eti he.
Adamlar ne uğraş? Ben heliye nasıl çıkılıyor baba ya, ben bunlara tilt oldum amına.
Buradan çıkılıyor işte.
Nereden abi?
Oradan değil, oradan değil.
Buradan çıkılıyor bu yola.
Orası farklı abi.
Ha, oradan mı çıkılıyor?
Buradan, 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 buradan. Hadi buradan.
Yo, biz onun daha demin
Oğlum saçmalama.
Abi orası aşağı iniyor.
üstündeydik biz onun.
Mert abi aşağı iniyor orası.
Saçmalama oğlum, sen hiç yukarıyı gördün mü?
Biz biz oranın üstündeydik
Abi burası buradan sonra bir tane daha kapı var. Dışarıda pencere şekilde dışarı çıkıyor.
az önce.
Bak dışarıda gözüküyor hatta pencere. Sandbag koymuşlar hatta önüne dışarıda.
Tamam ya, sıkıntı yok. Merşembe'ni heliyle üstüne bırakır alırız onu da en kötü.
ha, sen de mi? Okey.
Ben şu çantayı alacağım. Bir saniye. Çantanın daha görünümü daha iyi. İyi fueller de cebimizde kaldı. Ekstra da kar da. Temiz ya.
Bir tane kırmızı yazılı gambek vardı.
Var ya, bence orada da loot var ha bak ha.
Bende bende bende.
Orada
Var var, birkaç bir kutu vardı ben gördüm.
orada var biliyor musun loot bu arada?
Girelim mi? C dörtte.
Var orada loot.
Ya Chainsaw'da
Kanka iki,
Burada loot var abi. Niye biliyor musun? Bak dışa doğru bir
iki tane C dört atalım o zaman.
tam atalım.
kare açılmış.
Bak patlatacaksak C dört atalım o zaman.
At at
İstiyorsunuz.
Yani yok ki.
abi. At abi.
Benlik sorun yok. Bir tane C dört var sadece şeyde.
Yani bir tane daha lazım. İşte.
Ya atacaksak benlik sorun yok.
Yani evden getireyim, sıkıntı yok.
Ben atarım. Atalım.
Az bekleyin.
O- olur olur hadi atalım.
Tamam abi, sen git evden al gel.
Sıkıntı yok, bekleyelim. Ben pek anlayamadım
Mert abi.
E, bizi de mi
adamların.
Mert abi.
alsaydınız hemen larla gidip gerek işte.
Bizi de al da. Aynen.
Ha.
Üstümüzü boşaltalım.
Bir tane sen gel al abi bizi.
Mert abi gel abi.
O zaman arabayı kilitleyeyim o zaman. Arabayı.
Bir de ben çıkacağım
Kitle kitle.
Benim arabayı.
zaten.
Eve gidiyorum.
Tamam. Hep beraber geri döneriz ya. Sıfırlanmış halde.
En sağ hangarı bizden biri mi açtı?
Hayır.
Onu ben nereden bilirim?
Ha, en sağ mı? Onu hatırlamıyorum. Kanka benim de finallerim var da ben bir, bir, bir iki gün oynarım en azından. O, yani düzene oturtmak için oynarım.
Dur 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 gitme.
Araba sesi mi geldi?
Al bak boş çıktı dedim.
Hiçbir şey yok lan.
Evet. Evet, evet. Yukarıda
İki tane C
Ah
çıkıyorum.
dört boşa gitmiyor mu?
yalan dünyada.
Vay ananız avradınız sizin ben sikeyim, tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir mimar ya?
Mimar değil oğlum, adamlar yapmış.
Ah,
Ben dedim
Hadi gidelim.
hadi gidelim.
ama.
Hadi gidelim.
Haydi go.
iki C dört de boşa gitmiş olsun ya, ne yapalım. Kerizlerden.
Ben bir tane çanta elime alıyorum kardeşim. Ne kadar çok zarar verirse.
Arabayı al gel ya, ne olacak?
Yok, uğraşamam arabayla şimdi. Araba kalsın.
Etleri şey, yersin.
Asıl sorun helikopter oradan çıkacak mı?
İple çıkar ya.
Karakter kusacak yemek yemekten az kaldı.
Her- Hervaneye şey yapsam ölür müyüm?
Belli olmazsa ne olur ne olmaz.
Herhalde öyle.
Oyunda öyle bir mekanik yoktur amına koyayım.
Aha. Heh. Bunları alayım mı? Aldım ben. Tamam.
Bas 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 bas.
Kapayın abi kapıları. Soğuk gelmesin içeri.
Bir adamların da hayatını küstürdük.
Yarın da farmı patlatırız.
Bu arada patlattığımız en iyi base olabilir bu.
Biz.
Silah olarak.
Dünyanın en iyi base'i. <laughs>
Şu an helinin içi full M yüz on S R yirmi beş.